Bakın bugün de İzmir köftesi yapacağım. Simidimi 3 bardak kadar simit ısladım. Bakın. Bu şekil. Neredeyse 10 çeşit baharata yakın baharatımız var. İzmir köftede böyle oluyor. Soğanımı, sarımsağımı doğradım. Bu şey acılı sos yani şey bakın bu da isot. Bir bardak yağın içine şey ettim, koydum. Bu şekil bakın. İsot. Yağ koydum mu daha iyi rengi çıkıyor. Bir bardak sıvı yağ. Bir yemek kaşığı kadar sumak eşkisi içine ilave edeceğim. Bir de bakın konservemizden domates sosundan koyacağım. Ondan sonra da 5 tane de patates kaynattım. Onları soyacağım şimdi. Aşama aşama size göstereceğim. İzmir köftesi bu. Şimdi bakın. Bugün de İzmir köftesi yapacağım. Ben 4 tane patatesimiz kaynamış patates. Bunlar güzel bir şekilde ezeceğim şimdi. Ben patateslerimizi güzelce ezdik. İçine aktardım. Bakın neredeyse 10 çeşide yakın baharat çeşitimiz var. Buna baharat bol atılıyor. İzmir köftesi bu çünkü. Şimdi bunu biraz yoğuracağım. Size aşama aşama göstereceğim. Yani tavsiye ederim, yapmanızı isterim. Yani çok güzel oluyor. Yani deneyin. Simidimizi de ıslamıştım zaten. Biraz özleşene kadar yoğuracağım. Soğandan sarımsağımızı koyacağım.
Biraz da bundan yoğuracağım. Şimdi bakın. Bu da yazdan yaptım domates sosumuz. Az az aşama aşama aktaracağım yoğurdukça. Bir gün de yağlı köfte yapacağım. Onu da size çekimini göstereceğim. Yağlı köfte, Antep köftesi. Bu İzmir köftesi. Bakın. Kavanozumuzun hepsini aktardım. Biraz daha yoğuracağım şimdi bunu. Bakın bu şekil çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yani. Köftemiz bak olmaya geldi. Yarım su bardağı kadar nar eşkimiz. Bir yemek kaşığı kadar sumak eşkimiz. Bir çay bardağı kadar da isot. Size demin aşamasında göstermiştim. Bu şekil yağ koyarsak daha lezzetli oluyor. Şimdi bunu da aktarıyorum. Şimdi bunu yoğuracağım.
Çok iyi oldu bakın. Şimdi bakın kazanımızı ocağa koyduk. Yettiği kadar yağ koyacağız. Ondan sonra soğanımızı koyduk. Ben kavrulmasını bekliyoruz. Şimdi kavrulmaya koyduk. Bakın soğanımız pembeleşti. İçine biraz domates aktaracağız. Domates sosu. Yettiği kadar. Yani bir su bardağı kadar domates sosu koysanız yeter. Çekirdek fasulyesi yapıyoruz bugün. Şimdi bunu biraz kavrulmaya bırakıyoruz. Ondan sonra malzemelerini atacağım. Yarım yemek kaşığı tuz. Yarım yemek kaşığı toz biber. Bakın kaşığın ucundan da salça. Güzel bunları şimdi karıştıracağım. Çekirdek fasulyesiyle bugün şey yapacağız. Pirinç pilavı.
Bakın sosumuz çok güzel oldu. Sıcak su aktaracağım. Kaynamış sıcak su. Yettiği kadar aktaracağım. Bakın suyumuz kaynadı. Ondan sonra nohudumuzu ilave edeceğim. Ben derin dondurucuda sürekli böyle kaynatıp koyuyorum. Şimdi içinde şey olur. Ondan sonra kaynamış fasulyemi derin dondurucuda koymuştum. Onu aktardım bir yemek. Bakın şimdi içine fasulyemiz de yumuşadı içinde. Ondan sonra kaynamış etimizi koyuyoruz. Kemik etinden kaynamış etimiz. Kaynamaya bırakıyoruz şimdi. Şimdi bakın. Aa, bu şekilde yemeğimiz, çekirdek fasulyemiz oldu bakın. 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 Çok güzel oldu. Bakın. Çok nefis oldu. Yiyenlere afiyet olsun bakın. Etimiz içinde bol oldu bakın. Bu şekil çekirdek fasulyemiz hazır. Şimdi pirinç pilavımıza geçiyoruz. Bakın bu şekil oldu. Şimdi bakın pilavımıza geçeceğiz şimdi. Yettiği kadar yağ koyacağım. Yani siz bir bardak da koyabilirsiniz. Yani pilavınızı az mı yapıyorsunuz, çok mu yapıyorsunuz? Ona göre koyabilirsiniz. Şimdi yağımız kızdığımı şahriyesini atacağım. Şimdi bakın kavrulmaya başladı şahriyemiz. Ben biraz fazla koyuyorum şahriyesini. Güzel oluyor yani şahriye. Size de tavsiye ederim, yani denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde bak kavrulacak. Ondan sonra suyunu tutacağım. Şimdi bakın şahriyemiz güzelce kavruldu. Pirincimizi yıkadım. Pirincimizi aktarıyorum şimdi. Bakın. Bu şekil olacak. Ondan sonra 2,5 bardak pirinç, 4 bardak da su koyacağım. Bak bu şekilde. Bakın yarım yemek kaşığı da tuz attım. Ondan sonra suyunu tutacağım. Bakın yettiği kadar da su koyacağım. Yani ben göz kararı genellikle koyuyorum da siz yani 2,5 bardağı 4,5 bardak falan koyabilirsiniz. 4 bardak, 4,5 bardak koyabilirsiniz. Pirincin nasıl olduğuna bağlı. Şimdi bakın kazanımızın ağzını kapattık. Kaynamaya başladığında kısık ateşten yavaş yavaş pişecek. Pilavımızı kısık ateşte çok güzel oluyor. Kısık ateşte pişireceğiz. Ondan sonra sunumda görüşürüz. Bakın yemeğimiz kaynamaya başladı. Bakın çok güzel oldu. Daha biraz daha çekişmesi lazım. Kısık ateşte yavaş yavaş. Bir de pilavı pişerken bir kere karıştırın pirinç pilavını. Yoksa yani dağılır, güzel görünüm olmaz. Bir kere karıştırın, ondan sonra çekiş. Ondan sonra karıştırdık. Bakın canlarım. Bugün de 3 çeşit yemek yaptık. İzmir köftesi, kuru fasulye, pirinç pilavı. Yanına da karışık turşumuz. Bakın bu çekirdek kuru fasulyesi. Yani eminim herkeski de daha güzel oluyordur. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Bakın güzelliğine. Bol etli yaptım. Bu da İzmir köftemiz. Bir günde şey yapacağım. Antep kuru köftesi yapacağım. Antep usulü kuru köfte yapacağım. Bu İzmir köftemiz. Size aşama aşama zaten attım. Bakabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Deneyebilirsiniz yani. Bakın. Çok güzel oldu bakın. Görünümü. Bakın bu da karışık turşu. Yemeklerin yanında çok güzel oluyor. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Emeklerimi görüyorsunuz. Yani gün boyu yemeğe harcıyorum gün zamanımı. Evin işine, yemeklere. Yani emeklerime boşa geçmesin. Sizden ricam beğenin, like atın, abone olun. Çok çok teşekkür ediyorum. Emekleriniz için Allah razı olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.